Özenle hazırladığımız müslin setlerimizin bir kısmını göstermek istiyorum. Battaniyesi, puset örtüsü, şapkası ile birlikte tulumu ve kırlenti, gökkuşaklı modelimiz her detayıyla içimizi ısıtan bir tasarım. Hemen diğer siparişimiz annelerimizin zarif zevkine en güzel cevaplardan biri çiçek desenli modelimiz. Şimdi çok özel bir model. İkiz bebekler için hazırlandı. Aynı model iki farklı renkte şirin tavşan detaylı. Yan yana büyüyecek iki kalp bir ömür boyu da böyle yan yana olsunlar. Amin. Devam ediyoruz. Kahve tonlarında yıldızlı modelimiz. Kız ve erkek bebekler için en çok tercih edilen modellerden biri. Hemen yanında balonlu modelimiz var. Çok şirin bir model. İp rengi değişebilir ve iki cinsiyet için de uygundur. Hazırladığımız her ürün sizin için özel ve biz her gün bir bebeğin ilk yolculuğunu eşlik etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.